Evet, Giresun Limanı'nda hamsi avından görüntüler. Misnemizi denize atıyoruz. Çekiyoruz, atıyoruz, çekiyoruz. Şansımıza ne çıkarsa. Şekil A'da görüldüğü gibi önce Giresun Limanı'nda Temmuz ayında hamsi tutmaya çalışıyoruz. Evet evet, Temmuz hamsisi. Pek milletin kışın bulamadığı hamsileri biz Temmuz ayında yakalamaya çalışıyoruz. Yaptığımız çok bir işlem yok tabii ki. Sonuçta sadece misnemiz denize atılıyor. Çapara var ucunda. Hamsinin sabahın çok erken saatlerinde bol olduğu Giresun Limanı'ndayız. Gördüğünüz gibi ufacık hamsiler canlı canlı. Bir tanesini yakalayalım. Keşaplı hamsi görsün. Canlısını da gördün müydü? Ha, gel bakayım buraya gel. Hamsiler. Ay, pıtı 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 pıtı. Evet.